Şimdi sevgili arkadaşlar, bu kadar delillerden sonra Muaviye yetmedi, ölümüyle birlikte oğlunu tahta geçirdi. İslam'da saltanat hakimiyeti başladı. Yani sanki İslam sultanların dinidir tarzında. Şimdi benim tanıdığım bir arkadaş var sağ olsun, İslam'ı hiç bilmemesine rağmen Muaviye'yi çok severmiş. Niye? İyi bir sultan olduğu için. Sanki hapishane, tımarhane idare ediyor. Öyle bir şey olsaydı doğru. İnsanın idaresi bu senin dediğin yolla olmaz. Hiç olmaz. Onun için sevgili arkadaşlar, İslam'da halifenin seçimi Allah ve Resul'ünün nasbiyledir. Allah tayin eder. Mesela İmam Ali nasbeden kimdir? Allah'tır. Daha sonra Peygamber Aleyhisselam. Şimdi İmam Ali halife olduğu için halifeyi nasb etme hakkına sahiptir. Kendisi Allah tarafından yetki almış. Peygamber tarafından yetki almış. Onun için de yetkili bir insana yetki vermesi İslami kurallar bakımından caizdir ve de doğrudur. Onun için İmam Hasan'ın imameti sahih imamlıktır. İmam Hüseyin'inki sahihtir. Neden? Çünkü sahih bir imam, sahih olan bir imamı tayin etti. Evet sevgili arkadaşlar, bunlara karşı çıkanların tamamı da bugün nasıl teröristler büyük bir cinayet işliyor, insanları katlediyorsa, aynı cinayetlerin deme merkezi menşei o günden başlıyor. Şimdi bu canilerin adına Allah rızasını gözettikleri için bunlar da sevap almıştır şeklinde fetva verenler de sapıklardır. İslam dininde, daha doğrusu İslami kurumlarda demokratik usullerle seçim yapılmaz. Dediğimiz usulle. Mesela peygamber olursa vahiy, veli olursa ilham yoluyla. Mesela bir veli bir insanı bir yere nasbederken edecekse Cenab-ı Hakk'ın müsaadesi, Allah sevgisinin tasarrufuyla himmet ister, destur ister, o bağa girer, oradan aldığını alır gelir etrafa saçar. Yani bu gelenek ta Peygamber Aleyhisselam'dan bugüne kadar böyle geldi.